Değerli dostlar, A V C dört çarpı dört Plaza'dan hepinize selamlar. Ürün inceleme serimize devam ediyoruz. Sırada M X O markasıyla gelen off-road tamponlarımız var. Değerli dostlar, arkamda gördüğünüz iki ürün Toyota Revo iki bin on beş ve üzeri, Nissan Navara iki bin on beş ve üzeri modellere uyum sağlıyor. Tamponlara biraz yakından bakarsak, e, sis farları sinyal park grubuyla birlikte, ayrıca ön alt koruma muhafazası dahil, mapa yerleri hazır, vincin yeri hazır, ekstra aydınlatmada kullanacağınız tüm ledler için ya da aparatlar için ayaklar hazır. Bir şekilde gelen ürünümüz M X O markasıyla gıcır gıcır şu an A V C Offroad Plaza'da sizleri bekliyor. Gelin burada inceleyin, malzeme kalitesini görün. Ayrıca şu boynuzların malzemesi, bakın araçta son derece agresif güzel bir görünüm sağlarken yaklaşma açısını da düzeltecek şekilde çamurluklar tasarlanmış. Birçok araca uyguladık. Bu modellerle caddelerde araçları görmek mümkün. Gayet güzel görünüyor. Şu an fiyatlar da makul. Bir gelin A V C dört çarpı dört Plaza'ya, burada ürünleri bizzat inceleyin. Hemen satın almak için de offroad aksesuar nokta com'a girebilirsiniz. Değerli dostlar, bütün sorularınızla ilgili yorum kısmını arkadaşlarım takip ediyor. Hemen cevaplayacağız. Arzu ettiğiniz ürünleri de incelemeye devam edeceğiz. Yeter ki abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Hepinize selamlar, sevgiler.